Uzun zaman önce, ünlü kahraman Keloğlan'ın yaşadığı bir zaman vardı. Keloğlan, meraklı ve cesur bir çocuktu. Bir gün, köyündeki eski harabeleri keşfederken, tozlu bir raflar arasında eski bir defter buldu. Defterin sayfaları sararmıştı ve kocaman bir harita arasında sıkışmış gibiydi. Haritanın üzerinde efsanevi ada yazıyordu. Keloğlan hemen defteri alıp haritayı incelemeye başladı. Harita, bilinmeyen bir adaya yol gösteriyordu. Adada efsanevi yaratıkların yaşadığına dair söylentiler vardı. Keloğlan bu efsanevi macerayı yaşamak için sabırsızlanıyordu. Ertesi gün Keloğlan en yakın arkadaşı canavarla beraber maceraya atıldı. Haritanın işaret ettiği yönü takip ederek derin ormanlar ve yemyeşil vadilerden geçtiler. Yolda tuhaf ve gizemli yaratıklarla karşılaştılar. Dev troller, parlayan ejderhalar ve dost canlısı elfler. Her biri Keloğlan ve canavarı adaya ulaşma yolunda cesaretlendirdi. Sonunda uzun bir yolculuktan sonra efsanevi adanın görkemli kıyılarına ulaştılar. Ada muhteşem bir manzaraya sahipti. Renkli çiçeklerle kaplı tepeler, ışıldayan şelaleler ve kıvrımlı nehirlerle dolu bir cennetti. Ancak macera burada bitmiyordu. Keloğlan ve canavar, adanın derinliklerinde gizlenen bir sırrı çözmek için keşif yapmaya başladılar. Karşılarına çıkan zorlukları birlikte aştılar, ipuçlarını bir araya getirdiler ve sonunda efsanevi bir hazinenin yerini buldular. Ancak hazineyi almak kolay olmayacaktı. Keloğlan ve canavar, adanın karanlık tünellerinde, tehlikeli tuzaklarda ve yaratıkların beklediği labirentlerde cesaretlerini test ettiler. Ancak dostlukları ve kararlılıkları sayesinde her zorluğun üstesinden geldiler. Sonunda hazine odasına ulaştıklarında karşılarına muhteşem bir manzara çıktı. Işıldayan altınlar, mücevherlerle dolu sandıklar, tarih boyunca kaybolmuş hazineler ve en önemlisi maceranın kendisiyle dolu anılar. Keloğlan ve canavar hazineyi alarak adadan ayrıldılar. Ancak dönüş yolunda yaşadıkları maceranın gerçek değerini fark ettiler. Birlikte geçirdikleri zamanın, elde ettikleri hazineye değerinden daha fazla olduğunu anladılar. Ve bu, onların dostluğunu ve macera aşkını daha da güçlendirdi.